Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden giden müminlerin üzerine olsun. Bu sohbetimizde tasavvuf yolunun özü olan kalbin terbiyesi, nefsin arındırılması ve mürşid ile mürid arasındaki bağ üzerinde kısaca duracağız. Bu anlatılanlar, bilgi vermekten ziyade kalbe dokunması niyetiyle hazırlanmıştır. Tasavvuf, insanın Rabbine giden yoludur. Bu yol sadece kitaplardan öğrenilen bir ilim değil, yaşanarak öğrenilen bir hal ilmidir. Tasavvuf, zahiri ibadetlerin ötesinde kalbi Allah'a bağlama çabasıdır. İnsan ibadet eder. Ancak kalbi dünya ile doluysa hakikate tam manasıyla ulaşamaz. Bu yolun temeli ihlastır. İhlas, yapılan her işi yalnızca Allah rızası için yapmaktır. Gösterişten, takdir beklentisinden uzak durmaktır. Amelin büyüklüğü değil, niyetin saflığı önemlidir. Az görünen bir amel, ihlasla yapıldığında Allah katında değer kazanır. Tasavvuf yolunun en büyük engeli nefistir. Nefis insana benlik duygusu verir. Ben dedikçe hakikat uzaklaşır. Bu sebeple bu yolda ilerlemek isteyen kişi, önce nefsini tanımayı ve terbiye etmeyi öğrenmelidir. Çünkü benlik, kalbin önündeki en büyük perdedir. Kalp, insanın hakikat merkezidir. Kalp temizlenirse amel de güzelleşir. Kalp kibir, haset ve riya ile kirlenirse ibadetler şekle dönüşür. Bu yüzden tasavvuf yolunda en çok önem verilen mesele kalbin arınmasıdır. Bu yolda mürşit, yol gösterici bir rehberdir. Mürşit, kendini öne çıkaran değil, müridini Allah'a yönlendiren kişidir. Mürşid ile mürid arasındaki bağ, edep, teslimiyet ve muhabbet üzerine kuruludur. Bu bağ, dünya menfaati için değil, Allah rızası içindir. Serhendi yolu, şeriata sıkı bağlılığı esas alan bir yoldur. Bu yolda şeriat, tarikat ve hakikat bir bütündür. Hakikate giden yol, şeriatın sınırları içinden geçer. Edep, bu yolun temelidir. Tasavvuf, sadece dergahta değil, hayatın içinde yaşanır. İnsanlarla güzel geçinmek, kul hakkına dikkat etmek, kalbi her halükarda Allah ile meşgul tutmak, tasavvufun özüdür. Az da olsa devamlı olan amel, Allah katında makbuldür. Bu sohbeti dinleyen kardeşlerimiz için niyet ediyoruz. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden giden müminlerin üzerine olsun. Bu sohbetimizde tasavvuf yolunun özü olan kalbin terbiyesi, nefsin arındırılması ve mürşid ile mürid arasındaki bağ üzerinde kısaca duracağız. Bu anlatılanlar, bilgi vermekten ziyade kalbe dokunması niyetiyle hazırlanmıştır. Tasavvuf, insanın Rabbine giden yoludur. Bu yol sadece kitaplardan öğrenilen bir ilim değil, yaşanarak öğrenilen bir hal ilmidir. Tasavvuf, zahiri ibadetlerin ötesinde kalbi Allah'a bağlama çabasıdır. İnsan ibadet eder. Ancak kalbi dünya ile doluysa hakikate tam manasıyla ulaşamaz. Bu yolun temeli ihlastır. İhlas, yapılan her işi yalnızca Allah rızası için yapmaktır. Gösterişten, takdir beklentisinden uzak durmaktır. Amelin büyüklüğü değil, niyetin saflığı önemlidir. Az görünen bir amel, ihlasla yapıldığında Allah katında değer kazanır. Tasavvuf yolunun en büyük engeli nefistir. Nefis insana benlik duygusu verir. Ben dedikçe hakikat uzaklaşır. Bu sebeple bu yolda ilerlemek isteyen kişi, önce nefsini tanımayı ve terbiye etmeyi öğrenmelidir. Çünkü benlik, kalbin önündeki en büyük perdedir. Kalp, insanın hakikat merkezidir. Kalp temizlenirse amel de güzelleşir. Kalp kibir, haset ve riya ile kirlenirse ibadetler şekle dönüşür. Bu yüzden tasavvuf yolunda en çok önem verilen mesele kalbin arınmasıdır. Bu yolda mürşit, yol gösterici bir rehberdir. Mürşit, kendini öne çıkaran değil, müridini Allah'a yönlendiren kişidir. Mürşid ile mürid arasındaki bağ, edep, teslimiyet ve muhabbet üzerine kuruludur. Bu bağ, dünya menfaati için değil, Allah rızası içindir. Serhendi yolu, şeriata sıkı bağlılığı esas alan bir yoldur. Bu yolda şeriat, tarikat ve hakikat bir bütündür. Hakikate giden yol, şeriatın sınırları içinden geçer. Edep, bu yolun temelidir. Tasavvuf, sadece dergahta değil, hayatın içinde yaşanır. İnsanlarla güzel geçinmek, kul hakkına dikkat etmek, kalbi her halükarda Allah ile meşgul tutmak, tasavvufun özüdür. Az da olsa devamlı olan amel, Allah katında makbuldür. Bu sohbeti dinleyen kardeşlerimiz için niyet ediyoruz.